Nerede o İdris adisi?
Gelecek birazdan.
Beni niye kaçırdınız?
İdris abi anlatır. Çok içiyorsun. Yavaş biraz.
Tedavideydim. Kaçırdınız getirdiniz. Önüme ne var ne yok koydunuz. Şimdi akıl mı veriyorsun bana?
Prenses, özledin mi beni?
Niye bu kadar geciktin?
Anca yavrum. Sonunda kurtardım ama seni oradan, değil mi?
Evet, kurtardın. Harikasın.
<laughs>
Asayiş Şube.
Buyurun.
Sude Güneş'in kimi kaçırdığını araştırıyorum. O gün o saatte burada kim varsa görüşmek isterim.
Ama zaten hepimizin ifadesi alınmıştı orada.
Bir daha alacağız o zaman. Ha başlamadan. Kamera ve ziyaretçi görüntülerini de görmem lazım.
Peki.
Hemen şimdi.
Tamam, şimdi ben tekrardan size yardımcı olayım.
Efendim Merve.
Sude'yi kimin kaçırdığını buldum.
Nasıl buldun?
Yüz tanıma sisteminde eşleşti. Hasta bakıcı kılığında içeri sızmış. Adı Yahya. Ve çalıştığı adam İdris adında bir torbacı. Hepsinin adresi elimizde.
Sağ ol Merve. Yazdım bunu. Bu iyiliğini unutmam.
Umarım işine yarar.
Ben iyi oldum. İçerideyim.
Kendine geldin mi?
O kadar iyiyim ki.
İyisin tabii. Senin için bir iş var elimde. Onu yaparsan daha da iyi olursun.
Yine kuryelik mi?
Ama parası çok iyi.
Yakalanırsam ne olacak? Hapiste ne yapacağım parayı?
Bak bu teklif benden değil. Büyük patrondan. Affan'ı bildin mi?
Duydum.
Ona senden bahsettim. Kesin emir verdi. Bizde çalışacaksın. Ya güzellikle ya zorla.
Ben bu işte yokum. Hadi bana eyvallah.
Nereye lan? Otur.
Ya gideceğim, bırak.
Kes lan sesini.
Ya gideceğim, bırak beni.
Kes lan, otur yerine. Gitmek yok. Buradasın. Ne istiyorsak yapacaksın. Ya seve seve ya da... Sen bilirsin gerisini.
Bırak. Barış. Barış. Barış.
Ne oluyor lan?
Dur, dur. Dur, tamam, dur. Tamam, tamam dur.
İyi misin?
Tamam.
İyi misin?
Tamam. Tamam.
Kelepçele şunu.
Tamam.
Yalandan bayılma lan.
Dur lan, dur, dur. Tamam.
Tamam, tamam.
Barış. Öldüreceksin adamı. Merve, Merve ambulans.
Hemen komiserim. 45-50'den merkeze.
Barış, iyi misin?
İyiyim Sude. Her zaman gibi çok iyiyim. Sayende çok iyiyim. Belli olmuyor mu?
Evet. Hiç zahmet etmeyin arkadaşlar. Bundan sonrası bizde.
Ne diyorsun lan yine?
Diyorum ki soruşturma benim. Eski karını da adamları da bana bırakıyorsun.
Ne oldu? İşini yapamadın mı kalem tıraş ha? Bizden önce bulsaydın.
Öyle kafana göre gelip elimizden adam alamazsın. Hadi işinize bakın.
Kafama göre değil ki. Müdürünüzün emri.
Soruşturma narkotikte arkadaşlar. Olay yerinde ben bildirdim.
Müdürüm, önce biz geldik. Sorumluluk bizim.
Sana şimdi soruşturma nedir, nasıl yapılır onu mu öğretelim yani? He?
Öğretsene lan. Hadi bir gel öğret.
Barış! Ne diyorsam onu yapın.
Baş üstüne.